Selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Çünkü bir seneden uzun zamandır beklediğimiz kitap sonunda çıktı. Harry Potter ve Ateş Kadehi resimli özel baskı. Lafı uzatmadan hemen incelemeye geçeceğim. Ama birkaç şey söylemek istiyorum. Ben bu kitabı çok bekledim. Eminim birçoğunuz da çok beklemiştir ama almaya ya maddi durumunuz yetmiyordur ya da alamıyorsunuzdur bir şekilde. Ben o yüzden bir tane daha alıp size de hediye etmek istiyorum. Ama bunun için aşağı yorum yazıp beni gerçekten bu kitabı istediğinize inandırmanız gerekiyor. Arada bana Instagram'dan mesaj atıyorsunuz. Ben de cevap veriyorum. Çünkü elimden geldiğince yorumlara da Instagram mesajlarınıza da cevap vermeye çalışıyorum. Diyorsunuz ki çok sevindim cevap verdiğin için. Ben daha çok seviniyorum aslında siz bana mesaj attığınızda. O yüzden bana mesaj atmaktan çekinmeyin, yorum yapmaktan çekinmeyin. Şuraya koyacağım, beni Instagram hesabımdan da takip edin lütfen. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kitabımızı inceleyelim. Tek tek bütün sayfalarını size göstereceğim. Kapağından son sayfasına kadar içinde ne var ne yok hep beraber her şeyini göreceğiz. Şimdi başlayalım. Umarım rahat bir şekilde görüyorsunuzdur. Bayağı rahat göründü. Kamerayı birazcık sabitlerken <laughs> zorlandım. Kapağımız bu şekilde. Yine Ateş Kadehi ve Harry Potter kabartmalı. Üç Büyücü Turnuvası'ndan bir kare seçmişler. Jim Key'in gene muhteşem çizimlerinden bir tanesi. Ben gerçekten çok beğendim. Kapağı da çok yakışmış. Bir ejderha görevinden bir fotoğraf var. Burada okulların flamaları var. Şurada da küçük bir tane yumurta görüyoruz. Bu şömizi çıkardığımızda altındaki renk mor. Yanlış hatırlamıyorsam felsefe taşı da mordu. Mor, kırmızı, turuncu diye mi gidiyordu? Yok. Azkaban Tutsağı mordu. Bu da mor olmuş. Bence çok güzel olmuş. Çok beğendim. İçi böyle. Sanırım bu da ahtapot göl göreviyle alakalı olabilir. Harry Potter ve Ateş Kadehi. İçine böyle bir şey koymuşlar. Bunu şey olarak düşünüyorum. Quidditch kupasına gittiklerindeki çadırları olabilir diye düşünüyorum. Çünkü burada Ron'u görüyoruz. Olabilir yani, neden olmasın ki? İçindekiler kısmına gelmeden önce de böyle bir yine Quidditch Dünya Kupası'ndan stand var. Biliyorsunuz buraya gidip bir şeyler alıyorlardı. Daha uzağa görebilmek için şapkalar vesaire kitaplarda. Bu birinci basım bir kitap bu arada. Size alacağım da birinci basım olacak. Kitap Riddle'ların eviyle başladığı için karanlık bir sayfa tercih etmişler. Bence böyle çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Burada da evi bu şekilde tasvir etmişler. Filmde de gördüğünüz gibi yaşlı bir bekçi vardı. Eve gidiyordu ama Tom Riddle'ın ailesinin eviydi. Çok güzel olmuş bu sayfada. Ben çok beğendim.
Genellikle siyah ağırlıklı. Bekçiyi de bu şekilde resmetmişler. Korkak, ürkek olmuş bayağı ama bence güzel olmuş. Burada da Harry'i görüyoruz. Sanırım rüyasında kendisini izlerken gördüğü için böyle bir çizim, böyle bir tasvir yapılmış. Ben şeyi çok sevdim. Bu çerçeveli bölüm giriş kapaklarını bayağı sevdim. Bayağı güzel olmuş bu arada. Buraya Harry'e bir mektup geliyordu biliyorsunuz. Sirius tropik bir bölgedeydi ve tropik bir kuşla yollamıştı. Harry çok şaşırmıştı. Onu bu şekilde resmetmiş Jim Kay. Bence çok güzel olmuş. Zaten kendisinin sanatına hayranım. Yaptığı şey muhteşem. Asla taş değdiremem yani. Asla bir şey söyleyemem. Yine böyle çerçeveli bir geçiş yapmışlar. Çok güzel. Burada Dudley ve Vernon enişte var. Harry'e Bayan Weasley'den gelen mektup üzerinde bir sürü <laughs> pul var. Hepsi çok güzel. Şurada bir adam otu var. Hedwig var. Hogwarts Express var. Burada bir kuş var. Gryffindor'un işareti var. Bayağı güzel olmuş. Ben çok beğendim bunu. Böyle bir replika yapabiliriz aslında. Gene bir çerçeve. Sanırım bu Mr. Weasley olması gerekiyor. Çok güzel resmetmişler. Daha önce kitaplarda görmüş müydük hatırlamıyorum. Ama bayağı beğendim. Weasley büyücü şakalarına turuncu seçmeleri peki. Harika olmamış mı? <sighs> Ron. Ron'un çizimini bayağı beğeniyorum ya. Bayağı bayağı beğeniyorum. Çok güzel, çok güzel çizmişler. Hele Hermione'ye hayranlıkla bakıyorum yani. Bayan Weasley burada, Crookshanks burada. Kovuğun camından bahçe cücelerini görebiliyoruz. Burada da var bir tane poposu açık kalmış tırmanıyor. Çok güzel ya. Bahçe cücelerinin çizimleri de çok iyi bu arada. Bu da içeriden bir hali. Bu arada kitabın çok kalın. O yüzden biraz hızlı gitmem gerekiyor galiba. Anahtara ulaşmak için gidiyorlardı. Diggory'lerle buluşuyorlardı. Sanırım burası orası. Oo, Cedric, Hermione. Cedric'i bayağı cool çizmemişler mi? Çok iyi Cedric. Hermione de biraz büyümüş gibi duruyor. Bayağı havalı duruyor. Hermione çizimi zaten çok çok iyi. Kitap aşırı kalın. O yüzden renksiz sayfalara geçeceğim. Quidditch Dünya Kupası'nı aşırı güzel resmetmişler. Bayıldım yani bu resmediş tarzına. Işıklar, renkler tam işte sihirbazlar dünyasına aitmiş gibi görünüyor. Gerçekten öyle. Krum'un bir posterini görüyoruz. Beni Instagram'dan takip edenler bilirler. Kitabı aldığım ilk gün karıştırırken bunu paylaşmışım. Bayağı cool bir resim olmuş bence. Çok onun soğuk havasını yansıtan bir fotoğraf olmuş. Bartemius Crouch olduğunu düşündüğüm biri var burada. İnşallah odur. Çünkü bayağı benziyor.
Quidditch Dünya Kupası var. Aşırı güzel bir resim. Herkes aşağı sarkıp Quidditch'i izliyor. İrlanda mı kazanacak, Bulgarlar mı diye. Burada Harry, Ron ve Hermione var. Çok güzel olmuş. Biraz daha renkli olabilirmiş ama bu da çok iyi bir atmosfer. Çünkü zaten karanlıkta oluyorsunuz ya. Daha çok saha aydınlık oluyor. Onu yansıtmış olabilir. Bence muhteşem olmuş. Burada İrlanda ve Bulgarların savaşı. Karanlık işaret. Karanlık işareti görüyor muyuz burada? Görmüyoruz galiba. Ama Voldemort'un müritlerini burada görebiliyoruz. Asaları hepsi yukarı kaldırmış. Bu Draco galiba. Draco ise eğer onu da bayağı büyümüş olarak görüyoruz bu çizimde. Diğer çizimlerde daha böyle küçük duruyordu. Karanlık işareti bu şekilde ele almış. Değişik bir ele alış olmuş. Ben beğendim. Güzel olmuş. Ama biliyorsunuz şekli zaten daha farklı. Ama güzel olmuş böyle yeşille de. Daha çok öldürücü lanetin rengine benzemiş. Hogwarts Express'in de kırmızı yapmışlar. Allah'ım bayıldım ya. Aşırı güzel bir çizim. Aşırı güzel. Yani bu çıkartılıp resmen duvara asılmalık bir çizim. Bir tane daha vardı işte burada. Buna bayıldım. Aşırı beğendim. Çok beğendim. Renkleri falan, geçişleri çok güzel. Bunu da paylaşmıştım. Instagram'dan takip ediyorsanız beni görmüşsünüzdür zaten. Aslında geldiği gün çekecektim. Ama o kadar hava karanlıktı ki hiçbir şey görünmez diye çekmedim. Neredeyse başsız Nick çok güzel olmuş bu arada. Çok güzel. Onu daha önceki bir kitapta zaten görmüştük. Deli Göz Moody'yi çok merak ediyorum. Yani tam detaylı inceleyemedim. Biraz baktım ama böyle tek tek sayfalarını açıp bakmadım. Sizinle biraz daha bakayım diye. Nasıl yapmışlar merak ediyorum. Bu galiba Deli Göz Moody. <laughs> Evet, çünkü burada bir tane şey, Malfoy'u hayvana dönüştürüyordu ya. Hayvanın adını unuttum ama <laughs> bu o galiba ama biraz daha yaşlı çizmiş. Ama kafasındaki büyücü figürüne uyduğunu düşünüyorum. Burada yine Moody var. 3 affedilmez laneti gösterdiği dersteki örümceği eline alıyor. Bu şey ya, kitabı okuyanlar bilir. Filmlerde yok. Evcinlerin refahı için Hermione bir tane kuruluş kuruyordu. Onların pinleri çok güzel. Erit Türkçesi de Evcinlerin Refahı Topluluğu'ydu galiba. Fleur'u göreceğiz galiba biraz sonra.
Winky sanıyorum bu. Çok güzel çizilmiş. İşte bu da tablo yaptırılıp asılacak cinsten gerçekten. Aşırı güzel olmuş. Bertie Bott'ın arabası, atları aşırı havalı, aşırı güzel Pegasuslar olmuş. Çok beğendim. Burada bir Victor Krum daha var. Daha içine kapanık, daha soğuk duruyor burada ama bence karakterini çok güzel yansıtmış. Ben beğendim. Ya kitaptakine göre güzel olmuş ama filmdekine göre tabii ki çirkin olmuş. Ama ben gene de beğendim. Çünkü kitaplar daha önemli filmlerden. Filmleri de çok seviyorum ama sonuçta karakterleri oluşturanlar kitaplar olduğu için hayal gücünüze bağlı. Fleur sanıyorum ki bu ve bayağı güzel bir çizim olmuş. Çok güzel bir çizim olmuş. Zaten Jim Kay'in Harry çiziminden sonra sorgulamama kararı aldım. O kadar güzel çiziyor ki. Burada Dumbledore var. Ben bunu görmüştüm. Kitabın sneak peek'leri çıktığı zaman bir bunu bir de Harry'nin çadırdan çıkarken ilk göreve olan fotoğrafının renklisini görmüştüm. O fotoğraf da burada var sanırım. Birazdan görürüz. Harry'nin gene muhteşem bir çizimi değil mi ya? Bayıldım. Zaten Harry'nin Jim Kay çizimlerinden bir tanesi benim telefon arka planım. Şu an göstermek isterdim ama şuraya bir yere koyarım. Telefonla çektiğim için gösteremiyorum. Aşırı güzel bir çizim. Gerçek şampiyon Cedric. Cedric'i support edin ne? Destekleyin. <laughs> Potter Stinks isimli pinler. Dandik Potter ha? Rita Skeeter oha aşırı iyi olmamış mı? Ya filmde o kadar güzel ve havalı bir kadın gibi duruyor ki ama aslında karakterini yansıtan çirkinlik tam da yüzüne vurmuş. Bence Jim Kay muhteşem bir iş çıkarmış. Ben çok beğendim. Sanırım bu da Cedric. Çok yakışıklı çizilmiş bence. Karizmatik olmuş, ben beğendim. Ve Macar boynuz kuyruk dediğine göre sanıyorum ilk göreve geldik. Yine burada bir Cedric'i destekleyin pinleri var. Gene karanlık bir sayfaya geldik. Burada Madame Maxime var. Çok zarif çizmişler Madame Maxime'i. Biraz karanlık olduğu için görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hagrid'le beraber ejderhalara baktıkları yer. Burada ejderhalar var. Bayağı güzel çizilmişler. Çok havalı duruyorlar. Birazdan detaylı fotoğrafları da vardı. Evet, burada Gal Yeşili sanıyorum ki bu.
Yeşil olduğunu düşündüğüm için öyle söyleyeceğim. <laughs> Bu gal yeşili muhtemelen çok güzel görünüyor. İsveç kısa burun. Bu da bayağı güzel bir hayvan ya. Rengi falan muhteşem, aşırı güzel. Böyle her açıdan fotoğraflarının koyulması, yumurtasının anlatılması falan aşırı güzel olmuş. Böyle çok detaylı şeyleri çok seviyorum. Fantastik Canavarlar kitabım da var. Orada da böyle çizimler oluyor. Çok beğeniyorum ama onun çizeri Jim Kay değil yanlış hatırlamıyorsam. Birinci görev. İşte bu fotoğrafı diyordum. Çadırdan çıkarken ben bunun renklisini görmüştüm. Ya minalima paylaşmıştı ama minalima olamaz galiba. Bloomsbury paylaşmış olabilir. Çok güzeldi bunun da. Bunu da bir çıktısını alıp duvara asmak istiyorum aslında da bakalım belki asarız. Bunun da Macar boynuz kuyruk olduğunu düşünüyorum. Çünkü Harry'den sonra bu fotoğraf geldiği için. Yumurtası zaten ağzının altında şurada görebiliyorsunuz. Evet, kesinlikle bu Macar boynuz kuyruk. <laughs> Çünkü çok şiddetkar bir hayvan gibi duruyor. Zaten buralarında da yaralar var gördüğünüz gibi, görünüyor mu bilmiyorum. Biraz karanlık ama. Harry'nin bir çizimi var. Sanıyorum ki ateşten kaçtığı için suratı böyle bir hal almış. Ama fotoğraf çok güzel olmuş. Fotoğraf diyorum ama resim. Siz bana aldırmayın. Konuşurken fazla heyecanlanıyorum. Burada ev cinleri var. Çok tatlılar. Hermione onlarla konuşuyordu ve onlar galiba çoğu kabul etmiyordu. Dobby refah olmaları için kabul etmelerini sağlıyordu gibi bir şey hatırlıyorum. Kitapları bir senedir okumadım tekrar, o yüzden çok iyi hatırlayamıyorum. Bunun Ginny olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir Ginny çizimi bence. Gözleri, saçları, ten rengi aşırı güzel olmuş. Ben çok beğendim. Sanırım görevdeki Harry'i izliyor. Ben öyle hayal etmek istiyorum <laughs> diyelim ya da. Kitaplarda Ginny'yi bayağı beğeniyorum. İşte bu ya. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki bakın. Victor Krum burada, Hermione burada. Sanırım şu Draco, Ron burada Hermione'yi izliyor. Böyle üzgün üzgün ve Hermione burada bekliyor. O kadar havalı olmuş ki işte gerçek büyücülerin giyeceği kıyafetler ve gerçek bir Yule Ball görüyoruz. Çok muhteşem olmuş. Burada da <laughs> Winky servis yapıyor, sarhoş Winky. Burada buralar kitabın kendi sayfaları. Zaten kitapta farklı herhangi bir yazı yok. Hepsi birebir kitapların aynısı. Sadece illustrate edilmiş. Yani resimler eklenmiş. Burada hiçbir şey yok.
Burada Harry'nin göldeki halini görüyoruz. Ayakları ve elleri farklı duruyor. Tıpkı bir ördek gibi. Göldeki deniz halkını bu şekilde resmetmiş. Burada Fleur'un kardeşini ve Ron'u kurtarırken Harry'i görüyoruz. Üzerinde cübbesi var. Artık buraları paramparça olmuş. Burada da deniz halkı var. Hedwig. Çok tatlısın Hedwig ya. Keşke baykuş besleyebiliyor olsaydık da bizim de Hedwig'imiz olabilseydi arkadaşlar. İnanın çok isterdik. Ama olmuyor. <laughs> Ya Mr. Crouch'un deliliği çok iyi. Winky'ye bayılıyorum. Kitaplardaki çok özel karakterlerden bir tanesi. Ama maalesef o da filmlerde yok. Ateş Kadehi'nde 1 milisaniye kadar falan görünüyor hatta. Fotoğrafı çok güzel olmuş resmi. Burada gene yazılar var. Rüya. Harry yine aynı rüyayı tekrar tekrar görüyor. Burada Nagini çizimi var. Siyah üzerine sarımsı bir yazı tonu kullanılmış. Nagini'yi de siyah üzeri sarı böyle parlak bir renklerle çizmiş ve aşırı güzel olmuş. Ben çok beğendim. Zümrüt Anka Yoldaşları'nın da yarısına geldiğini duyurmuştu Jim Kay. Bu kitap çıkmadan 5-6 ay önce, yani Türkiye'de çıkmadan 5-6 ay önce. Artık ne zaman çıkar bilmiyorum ama onu da alır almaz hemen sizinle videosunu çekeriz. Burada Harry Düşünseli'ne bakıyor. Düşünselini de güzel resmetmişler aslında. Ben çok beğeniyorum. Ben her şeyi çok beğeniyorum ya Harry Potter'la ilgili. Asla taşlamak istemiyorum. Sadece kitaplar kadar güzel filmler de olmasını isterdim ama 2 saate ne kadar şey sığdırabilirlerdi bilmiyorum. O yüzden pek bir şey söyleyemeyeceğim ama çıkan her şeyi koşulsuz seviyorum galiba. Bir kötü bir şey aramaya gerek duymuyorum açıkçası. <laughs> Çok sevdiğimden gözüm kör oluyor sanırım. Bilmiyorum. Burada labirent görevi. Harry, Cedric koşuyorlar. Daha sonra burada da kupayı görüyorlar. Kupa altın sarısı resmedilmiş. Yakın bir fotoğrafı var mı bilmiyorum. Bakarız şimdi. Ama burada çok benzemiyor Quidditch, Üç Büyücü kupasına. Mezarların resmedişi oldukça karanlık, korkutucu ve ürkünç. Kupa burada yine küçücük var ama yine benzemiyor. Sanırım çok önemli bir detay olarak görmemişler. Burada kıl kuyruğun gelişi ve Cedric'i öldürüşünü anlıyoruz. Çünkü her yer yemyeşil ve öldüren lanet uyguladığını düşünüyorum.
Burada yaratık gibi görünen bir Voldemort var. Burada da cübbesiz halini çizmişler dirildiği, tekrar canlandığında. Oldukça korkunç. Zaten kitaplarda da korkunç bir tasvir vardı. Gözleri ve sanırım burun çizgileri bunlar. <laughs> Olmayan burnunun çizgileri. Biliyorsunuz kırmızı gözlü olarak tasvir ediliyor kitaplarda ve yılana benzediği söyleniyor. Ölüm yiyenler. Evet. Bakın burada tam olarak yılana benziyor. İşte kitabın tam doğru tasviri bu şekilde yapılmış. Bence çok güzel olmuş. Yani filmde bu şekilde yapsalardı herhalde daha korkunç bir film olurdu. Ve kimse çocuk <laughs> filmi diyemezdi. Ama o zaman da bilmiyorum nasıl olurdu. Hiçbir fikrim yok ama çizimi bayağı başarılı olmuş. Onu da siyah üstü yeşil bir yazı tipiyle yapmış Jim Kay. Çok beğendim. Burada ölüm yiyenler var. Harry ile Voldemort'un asası birbirine kenetlendikten sonra Voldemort'un asasından son öldürdüğü kişilerin ruhları çıkıyordu ya. İşte Harry'nin babası, annesi, ondan sonra Cedric var, bekçi var. Onları görüyoruz. Küçük bir silüetlerini resmetmişler. Burada Harry'nin ne kadar acı çektiğini aşırı güzel vurgulamış. Çok beğendim. Burada Deli Göz Moody'yi görüyoruz. Bacağı yok, gözü yok. Sandığın içindeki halini resmetmiş. Bir büyücü sandığı için bayağı havalı duruyor bu arada. Güzel olmuş. Bu çerçeveleri çok beğendim ya. Burada Moody'nin tam boy bir resmini görüyoruz. Çok güzel olmuş. Burada da bir aynası var yine arkasındaki düşmanlarını görmek için. Bence güzel, ben çok beğendim. Sadece filmde gördüğümüzden bir tık daha farklı olduğu için ürkütücü görünüyor olabilir. Yüzündeki yaralar, gözleri ve saçlarının uzunluğu biraz daha onu yaşlı gösteriyor. Ama Moody zaten böyle bir karakter. Ağır, yaşlı bir büyücü ve güçlü bir büyücü. Bence güzel yansıtılmış. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Burada Hermione'nin çok böyle fresh, ne? Nasıl diyeyim? Saf bir fotoğrafı var. Bence çok güzel. Rita Skeeter bayağı uğraşmıştı onunla. Hermione de sonunda onun animagus halini yakalamıştı. Bir böcek de animagusu biliyorsunuz. Aa, bitti. Sonda teşekkürler ve Rita Skeeter'ın bir böcek fotoğrafıyla bitirmişler. Yine göldeki bir ahtapotun fotoğrafı var. Arkası bu şekilde. Yine mor bandrolümüz burada. Ve Kapatamadım neden? Hah. Arka kapağımız da bu şekilde. Jim Kay, Harry'nin dünyasına getirdiği yorum görmekten çok memnunum ve yeteneğini ödünç vermeye devam ettiği için onur ve minnet duyuyorum demiş Rowling. Kendisine saygımı bayağı yitirdim son zamanlarda yaptığı şeylerden dolayı ama Harry Potter aşkımı asla söndüremez. Bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi aşağı yorum yazarak benim bu kitabı istediğinize inandırırsanız size de bir tane hediye edeceğim, söz veriyorum. Hediye ettiğim zaman da ne gerekir yapmanız için bu çekilişe katılmak için onu da size söylerim. Ama önce beni inandırın ki ben de bu kitabı gidip satın alayım. Tekrar tekrar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Genelde videolarda çok heyecanlı olduğum için bazen donuk olabiliyorum. Kusura bakmayın lütfen, ben de alışmaya çalışıyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.